Herkese merhaba. Bu derinlemesine dalışımızda e, insan kaynakları yani İ K ve bordro süreçlerinin denetimi konusuna, evet, ona odaklanıyoruz. Elimizde bir müfettiş rehberi var ve bu rehber bu denetimlerin neden sadece yani bir zorunluluk olmadığını, aynı zamanda bir şirketin, kurumun sağlığı için ne kadar hayati olduğunu da gösteriyor aslında. Rehberdeki bir analiz mesela basit bir bordro hatasının, yani ufacık bir şeyin bir şirketin nasıl e, beklenmedik bir mali krize sürükleyebildiğini anlatıyor. Bu da konunun önemini bayağı bir ortaya koyuyor. Peki neden bu konu sizin için önemli olabilir? Yani ister çalışan olun, ister yönetici ya da sadece bu kurumsal işleyişi merak eden biri olun, fark etmez. İ K ve bordronun doğruluğu, maaşınızdan tutun yasal haklarınıza, şirketinizin finansal durumundan itibarına kadar yani her şeyi doğrudan etkiliyor. Gelin rehberimizdeki önemli noktaları şöyle bir birlikte inceleyelim.
Çok doğru söylediniz. Bu denetimler em, sadece geçmişteki hataları bulmakla kalmıyor aslında. Aynı zamanda şey gibi proaktif bir risk yönetimi aracı. Yani gelecekteki potansiyel sorunları öngörüp önlem almayı sağlıyor. Şunu unutmayalım, iş gücü maliyeti genellikle bir kurumun en büyük gider kalemi. E, bu süreçlerin doğruluğu da doğrudan finansal sağlığı etkiliyor tabii.
Pekala, bu konuyu biraz daha açalım o zaman. İlk olarak İ K denetimiyle başlayalım mı? Rehber diyor ki bu şirketin İ K politikaları, uygulamaları falan ne kadar etkin, yasalara uygun mu, hedeflerle tutarlı mı, buna sistematik olarak bakmak demekmiş. Hangi alanlar daha çok öne çıkıyor burada?
Rehber birkaç kilit noktaya odaklanmış. Birincisi işe alım süreçleri. Yani aday seçiminde ayrımcılık yapılıyor mu, yasalar tam uygulanıyor mu? Bu çok önemli. İkincisi ücretlendirme ve yan haklar. Burada da şeye bakılıyor, ücretler adil mi, rekabetçi mi, yasal düzenlemelere uygun mu, asgari ücret, fazla mesai gibi konular. Üçüncüsü de ki bu çok kritik, İ K veri yönetimi. Çalışan verilerinin doğruluğu, gizliliği, güvenliği, özellikle K V K K yani kişisel verilerin korunması kanunu uyumu burada hayati. Rehberde örnekler de var. K V K K ihlallerinin yani milyonları bulan cezalara yol açabildiği durumlar.
Anladım, K V K K çok önemli, evet. Peki ya kontroller? Rehberde ilginç bir şeyden bahsediyor, görevler ayrılığı ilkesi. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Neden bu kadar önemliymiş?
Görevler ayrılığı e, basitçe şöyle, kritik bir işlemin bütün adımlarının tek bir kişi tarafından yapılmamasını engellemek. Öyle düşünün. Mesela maaş artışını onaylayan kişiyle bunu sisteme giren kişinin farklı olması gerekiyor.
Ha, anladım. Yani şey gibi, kasayı açmak için iki ayrı anahtar gerekmesi gibi biraz.
Aynen öyle, güzel benzetme. Tek kişinin kontrolünde olmaması riski azaltıyor.
Bu ilkenin ihlali rehberdeki verilere göre özellikle hayalet çalışan gibi hilelere kapı aralıyor.
Hayalet çalışan mı? O ne demek? Yani şirkette aslında çalışmayan birine maaş ödenmesi durumu mu bu?
Tam olarak o, aynen öyle. Mesela işe alım onayı verenle bordroya o kişiyi ekleyenin aynı kişi olması ya da bordrodaki değişiklikleri onaylayanla ödemeyi yapanın aynı kişi olması. İşte bu gibi durumlar bu riski çok arttırıyor. İ K denetimi de tam da bu tür zafiyetleri, potansiyel hileleri falan tespit etmeyi hedefliyor. Hatta rehberdeki bir istatistik ilginçti. Tespit edilen hayalet çalışan vakalarının yüzde yetmişinden fazlası görevler ayrılığı ilkesinin ihlal edildiği departmanlarda ortaya çıkmış. Bayağı yüksek bir oran.
Vay canına. Çok net bir bağlantı var demek ki. Peki şimdi de bordro denetimine geçelim o zaman. Buradaki temel amaç da benzer sanırım, değil mi? Yani maaşlar doğru hesaplansın, yasal kesintiler, vergiler falan doğru yapılsın, ödemeler zamanında ve doğru kişilere gitsin. Rehber burada hangi risklere işaret ediyor peki?
Bordro denetimindeki ana riskler İ K ile paralellik gösteriyor aslında. Birincisi hesaplama hataları. Özellikle fazla mesai, prim gibi değişken ödemelerde e, sıkça görülebiliyor bu hatalar. İkincisi vergi ve yasal uyumsuzluklar. S G K primleri, gelir vergisi gibi kesintiler yanlış hesaplanırsa veya beyanlar zamanında yapılmazsa ciddi cezalar gelebiliyor. Ve tabii ki yine karşımıza çıkıyor yetkisiz ödemeler ve hayalet çalışan riski. Bu da genelde İ K ile bordro arasındaki koordinasyon eksikliği veya işte kontrol zafiyetlerinden kaynaklanabiliyor.
Anlaşıldı. Görevler ayrılığı burada da kritik o zaman.
Kesinlikle.
Peki verileri analiz etmek için farklı yöntemler kullanılıyor mu? Rehberde ilginç bir teknikten bahsedilmiş, Benford yasası diye. Bu nedir acaba?
Ortaya çıkan büyük veri setlerinde sayıların ilk basamakları rastgele dağılmaz, belli bir örüntüsü vardır. Mesela birle başlayan sayılar işte yüz, bin beş yüz gibi, dokuzla başlayan sayılardan dokuz yüz, dokuz bin beş yüz gibi olanlardan çok daha sık görülür. Bu bir matematiksel gerçeklik aslında.
Hmm, ilginç. Peki bunun bordroyla ne ilgisi var?
Şöyle, eğer bordro verilerindeki sayıların ilk basamak dağılımı bu doğal örüntüden yani Benford yasasından sapıyorsa, bu bir anormalliğe işaret edebilir, potansiyel bir hataya veya hatta hileye. Denetçiler de bu tür analizlerle e, normal dışı durumları, anormallikleri yakalayabiliyor. Güzel bir araç yani.
Gerçekten ilginçmiş. Peki
Tüm bunların anlamı ne? Yani bütün bu denetimler, İ K, bordro, neden bu kadar önemli? Sadece hata bulup işte ceza yemekten kaçınmak için mi yapılıyor bunlar?
Hayır hayır, yani onun çok ötesinde bir anlamı var aslında. Elbette finansal kayıpları ve yasal cezaları önlemek önemli bu cepte. Ama aynı zamanda operasyonel verimliliği de artırıyor. Çünkü süreçleri iyileştiriyorsunuz bu sayede. Çalışanların maaşlarının doğru ve zamanında yattığını bilmesi, e, memnuniyeti ve şirkete olan güveni artırıyor. Bu da çok değerli. Dolayısıyla kurumun itibarını koruyor. Daha da önemlisi, rehberin de altını çizdiği gibi bu denetimler İ K ve bordro fonksiyonlarını sadece idari birimler olmaktan çıkarıyor, kurumun stratejik hedeflerine ulaşmasında bir iş ortağı haline getiriyor. Yani artık sadece geriye dönük hata ayıklama değil, proaktif bir risk yönetimi ve stratejik destek aracı olarak görülüyorlar.
Anlıyorum. Yani sadece bir maliyet merkezi değil, stratejik bir ortak gibi.
Aynen öyle.
Ama tabii rehberde belirtildiği gibi bu süreçlerde zorluklar da yaşanıyor, değil mi? İşte sistemlerin birbiriyle konuşmaması, entegrasyon sorunları, sürekli değişen yasalara, teknolojiye ayak uydurma zorunluluğu, bir de uzman personel bulma sıkıntısı falan.
Evet evet, bu zorluklar kesinlikle gerçek. Rehberin önerdiği çözümler arasında şunlar var. Denetimlerde en riskli alanlara odaklanmak, yani her şeye aynı anda bakmak yerine önceliklendirme yapmak. Teknolojiden, yani otomasyon ve veri analitiği gibi şeylerden etkin şekilde faydalanmak. Ve belki de en önemlisi İ K, finans, bilgi teknolojileri gibi ilgili departmanlar arasında güçlü bir işbirliği ve iletişim kurmak. Koordinasyon burada gerçekten kilit rol oynuyor. Herkesin aynı dili konuşması lazım.
Çok net. Özetle o zaman İ K ve bordro denetimleri bir kurumun sağlıklı işleyişi için e, adeta düzenli bir sağlık kontrolü gibi, bir check-up gibi. Uyum, doğruluk ve verimlilik sağlayarak görünmeyen pek çok riske karşı da bir kalkan oluşturuyorlar diyebiliriz.
Kesinlikle, tam olarak öyle. Ve bu alan dediğiniz gibi teknolojiyle birlikte sürekli de gelişiyor, evriliyor.
İşte size kapanış için bir düşünce bırakalım o zaman. İnsan kaynakları ve bordro süreçlerinde yapay zeka ve otomasyon kullanımı giderek daha fazla yer buluyor, bulacak da. Acaba denetçilerin gelecekte karşılaşacağı, bugün belki de hiç aklımıza gelmeyen ne tür yeni riskler veya daha sofistike hile yöntemleri ortaya çıkabilir? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence. Bir sonraki derinlemesine dalışımızda görüşmek üzere.